Hadi.
Tut beni beni.
Vay.
Beni beni.
Geliyorum. Hem de koşaraktan. Çevir. Hop.
Mustafa.
Süper. Gel. Şuralara bakalım. Taş bul bir tane. Hadi. Çatlıyor. Aa siktir burası.
Orası kırılıyor.
Baksana her taraf çatladı. Çatlakları görüyor musun? Yapma yapma, burası çatlıyor. İşte yerdeki çatlaklar. Görüyorsunuz.
Tamam, güzel görünüyor.
Yapma dostum, burası sallanıyor.
Öbür ayağım da kayarmış.
Ee, onu alamazsın oradan ya.
Bir dakika dur.
Ha. Oha. Vur. Yok yok, havaya at, vur ya da. Çat diye indir onu. Dur. Çekil, çekil. Çekil.
Yok abi. Şu ilerisi kırılacak. Dur. Çekiyor mu hala?
Evet.
<laughs>
Al. Çatlat. Çatla, patla, üstü.
Aha. Altımız gitti.
Hayır!
<laughs>
Bir dakika.
Or orada bir zıplasana be.
Aa! <laughs> Buza çarptı.
Bak bak geri geri kayacağım bak.
Aa! Ya. Vay be, buz tutmuş dostum. Bak şu ortada sadece su var var ya. Şu taşı al bak. Bak. Aha. Evet. <laughs> Gidelim mi? Gidelim mi? Hadi. Oha hemen çatlıyor. Boş ver. Hadi gidelim ya.
Bir dakika dur bekle.
Hayır hayır, burası çatladı sırf. Vur. Vur. Hadi. Oha oradan su çıkıyor. Sen buradan vuruyorsun, oradan su çıkıyor. Bak, vur bak.
Nerede?
Vur şuraya. Şuradan bak. Küçük delikten. İyi bak oraya. Görüyor musun? Su hareketleniyor orada.
Gel kenarlardan gelelim. Bana.
Hadi. O kadar tırtıklı tırtıklı.
Vur vur. Çatlıyor. Tut. <laughs> Evet. <laughs> Sonunda.
Vur. Kır artık.
Tut. Onun <laughs> Gerizekalı. Ayaklarını sıkma. <laughs> Ne yapacağız şimdi? Osurdum ha.
<laughs> Fark ettim. <laughs> Korkudan altına sıçmış olmasın.
<laughs> Gerizekalı tam oraya vurulur mu? Biraz kenarlara vuracağım. Orası zaten kırılmış. Buza bak.
This criminal.
Evet. Dur bakayım. Tut. Tut durmak istemiyorum.
Criminal.
Benim ayakta gider. Buz dostum buz ya. Ankara'da buz, Marmaris'te su var.
This criminal.
<laughs> E ne yapacağız şimdi?
Abi komple ayak suyun içinde.
Evet. Baksana sırılsıklam.
Sırılsıklam.
Diğeri normal. Telefon düşermiş şu an. Hadi.
Gel gezelim.
Sen o ayakla mı gideceksin şimdi spor okuluna?
Ne olacak ya? Bir ayağım tut burada olsun da.
Bak. Şurası da çatlar. Bak gelsene. Oha! Bak. Görüyor musun? Nasıl çatladı. Dur lan. O ayakta gitmiş. <laughs> Buzlar gidiyordum. Güneş var ya eriyor herhalde. O gitti. Oha! Resmen ses çıktı.
Bütün muz kara parçası halinde geliyor.
Şurası var ya çok iyi. Oha gel.
Neresi?
<laughs> Sırf şurası kabarmış baksana.
Onun.
Oha. Oha!
Bak şurası full çatladı, gördün mü?
Evet.
Atla gitsin bu.
Gel kayak hadi.
Burası daha güzel.
Evet. Ve daha sağlam benziyor. Oh! Yere düşsek mi? <laughs>
Şş, o tarafa yaklaşma.
Oha! Gitti. <laughs> Bu gitti.
Nasıl?
<laughs>
Çatladı oğlum her tarafı.
Ah gel.
Ha dur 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 kaldırayım ben onu dur. Gel.
Oha!
Ben kaçırdım. Heh. Çekil.
Hayvan gibi. Tut. İki elinle tut var. Benim elimde telefon var. Dostum. Tut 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 tut. At onu. Onu atalım. Hadi.